Millet makyaj yapıyor bir saniye. Oğlum ya.
Yani bakın buradaki. Evet, ben de uyuyacağım için buraya geldim. Burada da küçükler var.
Bu benimle onun arasındaki bir iç hesaplaşma. İnsanlar sevdiklerine alınır derler. Şimdi anlıyorum. Onun bana olan...
Yarış.
Hemen bir
Yüzüme gülüyor.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Çok iyisin.
Oğlum bir hapşırdık. Sonunda yarışlara geldik. Ahmet. Lan bir dur.
Diyorum ben Azra diye.
İşler anlat. İşler anlat.
O çok yan köylü.
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Soramaz.
Ne video çeken herkes telefonu tutuyor.
Modus.
Arkadaşlar atlıyoruz ama siz çünkü hasta.
Kaydıra kaydıra.
Madalya için bekliyoruz arkadaşlar sırayı. Çok mutlu, Arda da çok mutlu. Ve madalya. Let's go abi.
Niga.
YouTube Oh yes.
Gerçek Niga'yı görelim. Gerçek Niga.
Sude. Hello.
Challenge, vloga devam ediyoruz arkadaşlar. Yanımızda Çınar Uygun var. Nur yaparsın oğlum. Konsantre. Bas.
Arkadaşlar merhaba. Yani bu arkadaş bana görüldü attı. Bu da onun takım arkadaşları. Son gündeyiz falan.
Bu atlamıyor bu kız. Boş yere gelmiş. Boş yere gelmiş.
Hayır bu arada atladım, madalya bile aldım ben.
Atladı yok. Atladı yok. Bir şey yaptı yok. Bir senkron atlamaya gelmiş dümenden arkadaşlar. Onu da zaten
Dizim ağrıdığı için atlamıyorum.
bir de imza aldım arkadaşlar.
Buzdolabı gibi.
Ben attım.
Tamam, vermi ballern, in meinem Haus will ich ein Hammer. Bam, bam, mache alles für die Family, du weißt. Und wenn der Metal Red wird die Lage hier zu heiß. Den Scheiß, den ich hier bringe, ist mein Hobby, Hobby.
Arkadaşlar Arda çok acıkmış. O yüzden durduk.
Kanka camı bence bu tarafına bak terste kalıyor.
Çünkü Arda çok acıkmış. Onun için bakın bu kadar kişi yolda durdu. Neyse şu an Trabzon'a dönüyoruz. Her şey yolunda. Her şey yolunda. Arkadaşlar Arda evde ekmek yiyor.
Bu adam 10 yaşında tipimi biliyor. Ben 10 yaşındayken gidiyordum Minecraft APK indirmeye çalışıyordum. Arda
Arda çekmemi istemiyor, çekince bağırıyor.